Herhangi bir soru var mı sınıf? Herhangi bir soru? Okey. Evet Walter White. Ee, birkaç aylık ömrünüz kaldı. Okey. Jesse, pişirmek istiyor musun?
Kes sesini boomer.
Tamam.
Hey yo mister White. Nasılsın bitch? Bir ateşe verdim.
A Jesse.
Bizi de ihbar ettim.
A Jesse. Jesse, neredesin? Tamam, bekle, bekle. Bir dakika. Hepsini aynı marketten mi alıyorsun? Farklı yerden alacağım. Ver şunu. Seni çömez.
Bitch.
Söyle.
Satış için iki tane yeni elemanım var. Skinny Pete and Badger. Hey ben Tuco. Bana şu mavinden ver.
Tamam. Seninle iş yapmak güzeldi.
Seninle çalışmak güzeldi. Badger yakalandı.
Better Call Saul. Hey, uh, Saul. Bir takım problemler çıktı. Bir dakika.
Yardımın gerek.
İsimlerini ver ve onları yok say, tamam mı? Bu kadar basit. Ben Saul Goodman'ım, okey?
Hey, bu benim kız arkadaşım.
İyi. Para çantanın içinde. Kullanma. Jesse, nerede kaldın?
Oh bebeğim. Ne kadar da güzel uyuyorsun.
Jesse, bize daha çok para lazım.
Ya mister White. Neden? Halimi görmüyor musun? Bittim. Ölmek üzereyim. Her şeyimi kaybettim. Ailemi, sevgilimi, işimi.
Dur dur, plan anlatıyorum.
Okay bitch.
Merhaba Gus. Benim için şu mavinden pişir. Tamam ve her şey yolunda gidecek.
mister White. Bu çılgınca.
Pizza zamanı.
Yok.
Tamam.
Hey mister White. Bize katılmayacak mısın? Arkadaşlar, Walter Hartwell White'ımız hazır.
You got me.
<laughs>
Ne diyorsun?
Okey abi.
You are goddamn right.
Bakayım abi. Hocam bence on numara. Kendimize bakalım bir de.
Beğendiğim kız Breaking Bad fanıyım demiştir. Ben kafayı da kazıyım mı?
<laughs> Nasıl hocam?
Abi biraz şeye de benzedim. Hank'in bir polis arkadaşı vardı ya, Meksikalı.
Bakayım. Ha.